Değerli izleyenler, Kamu Çalışanları Hak Sendikaları Konfederasyonu olarak yaptığımız bu açıklama üç açıdan son derece önem arz etmektedir. Bunlardan birincisi, çalışanların aldığı destekle yetkiyi alan bir sendikanın toplu sözleşme masasında attığı imzanın sonuçlarının ne olabileceğiyle ilgilidir. İkincisi, sendikanın gerçekten sosyal taraf olarak kimin tarafında olduğunun ortaya çıkması açısından da önem arz etmektedir. Son olarak da sendikanın gerçek amacının ve kimliğinin ne olması gerektiği konusunda da bizlere yeterince fikir vermektedir. Bugünkü açıklamamızın konusu, Kamu Çalışanları Hak Sendikaları Konfederasyonu olarak defalarca dile getirdiğimiz ancak sözümüzü dinletemediğimiz bir konuyla ilgilidir. Meteoroloji personelinin, meteoroloji teşkilatının hava meydanlarında verdiği meteorolojik hizmetlere karşılık Avrupa Seyrüsefer Emniyet Teşkilatı, kısaca Eurocontrol olarak bilinen teşkilattan verilen bu hizmetlerin maliyetlerine karşılık aylık olarak bir para aktarılmaktadır. Bu para Meteoroloji Genel Müdürlüğü döner sermaye bütçesine aktarılmaktadır. Bu döner sermaye bütçesinden de her ay personele ortalama 240 TL civarında toplamda 730 bin lira ödeme yapılmaktadır. Ancak bu ödeme Temmuz 2020 ayı itibariyle, yani bu ay itibariyle hiçbir personele yapılamamıştır. Bu ödememenin yapılamama sebebi olarak da koronavirüs salgını nedeniyle uçak seferlerinin kısıtlanması, bu sebeple de Eurocontrol'den aktarılan döner sermayeye aktarılan miktarın yetersizliği gösterilmiştir. Bu sorunu, yani meteoroloji personelinin toplu sözleşmeyle güvence altına alınmış havacılık tazminatının ödenmemesini sadece buraya bağlamak doğru değildir. Olayın başka boyutları da vardır. Bu boyutları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli izleyenler, değerli meteoroloji çalışanları, değerli memur arkadaşlarım, sizler bu süreçleri çok yakından biliyorsunuz. Biz meteoroloji personeline tıpkı hava meydanlarında olduğu gibi hak ettiği tazminatın ödenmesi için yargı yoluna başvurma, iş bırakma, basın açıklaması ve televizyon programları aracılığıyla hep bu konuyu gündemde tuttuk.
Bunların sonucunda 2017 yılında yetkili sendika olan Büro Memur Sendikası toplu sözleşmede bir hükmün altına imza attı. Ve bunu da büyük bir müjde olarak sundu. Neydi bu hüküm? Eurocontrol'den döner sermaye aktarılan miktarlardan ortalama şu anki güncel rakamlarıyla söylüyorum, 240 TL civarında bir ödemenin personele havacılık tazminatı adı altında ödenmesiydi. Nitekim bu ödemeler de 2008 yılının Ocak ayından itibaren personele yapılmaya başlandı. Başlandı da biz o zaman da bu toplu sözleşme hükmünde yer alan bir ifadeye eleştirmiştik. Buna karşı çıkmıştık. Neydi bu? Personele havacılık tazminatı ödenecek ama personelin aldığı ek ödeme de döner sermaye bütçesinden yapılacak. Yani genel bütçeden yapılan yasal anlamda güvence altına alınmış bir ödeme genel bütçeden çıkarılıyor. Havacılık tazminatının büyük bir kısmını oluşturan döner sermaye bütçesine ekleniyor. Peki rakamları kıyasladığımızda ne kadar döner sermaye bütçesinden aylık ek ödeme yapılıyor biliyor musunuz? Aylık ortalama 4 milyon TL. Peki ne kadar havacılık tazminatı ödeniyor? Toplam olarak aylık 730 bin TL. Bölün 1 milyonu 730 bin TL'ye 5,5 katı değerli arkadaşlar. Yani güya personele ödeme yapılmış oluyor. Ancak personelin cebine giren 240 bin lira. O zaten bu ayda giremedi. Ve üstelik de ek ödemenin döner sermayeden yapılamaması halinde toplu sözleşmede bir güvence hükmü getirilmiş. Genel bütçeden yapılmaya devam edilir diyor. Peki aynı güvence neden havacılık tazminatı için getirilmemiş? Havacılık tazminatı ile ilgili ödenmemesi halinde döner sermaye bütçesinin yetersiz olması halinde hiçbir hüküm yok arkadaşlar. Şu anda olduğu gibi hiçbir personelin hesabına bir kuruş para yatırılamadı. Biz bunu o zaman da eleştirmiştik. O zaman bizi bu işi sulandırmakla suçlamışlardı. Hatta demişlerdi ki yetkili sendikanın sayın yöneticileri, biz bunu aldık. O zaman 210 lira civarındaydı. Mücadele edeceğiz, bunu geliştireceğiz. Yani geliştirmiş hali bu. 4 milyon lira ek ödeme bütçesine gidiyor. 730 bin lira çalışanlara gidiyor. Üstelik de ödeme yapılamıyor. Çıkıp bu imzanın altına, bu toplu sözleşme hükmünün altına imza atan sendikanın sorumluları çıkacaklar, bunun sebebini açıklayacaklar. Kamuoyu bunlardan bu açıklamayı bekliyor.
Değerli izleyenler, bakın, yakın geçmişimiz daha bunlar. İnternette her şey açık. 2011 yılında yine ek ödemeler döner sermaye bütçesinden yapılıyordu büyük bir kısmı personelin. Ve döner sermaye bütçesi yeterli olmadığı için arkadaşlarımız 2 ay ek ödeme alamadılar. Biz o zaman 20 Nisan 2011 tarihi Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün önünde eylem yaptık. Hemen akabinde bir televizyon programında bu konuyu tekrar gündeme getirdik. Maliye Bakanlığı bizim bu faaliyetlerimiz üzerine harekete geçti. Müfettiş gönderdi. Konuyu araştırdılar ve yapılan düzenleme ile ek ödemeler genel bütçeye alındı. Bu sayın sendika daha önce böyle bir sorun yaşanmamış gibi ek ödemeleri genel bütçeden aldı, koydu döner sermaye bütçesine ve bugünkü sonuçla karşı karşıya kaldık. Sendika olarak da şahıs olarak da defalarca bunu izah ettik. Dedik ki Devlet Hava Meydanları İşletmesi meteoroloji personeline ödenen miktarın 5 katı kadar alıyor. Dediler ki oraya gelen bütçe daha fazla olabilir ama meteorolojinin çalışan sayısı oraya göre daha az. Ve bugün ortaya çıkan rakamlar bizim ne kadar haklı olduğumuzu gösteriyor. Yani ek ödemeler döner sermaye bütçesinden yapılmasaydı 4 milyon TL aylık döner sermayede kalacaktı. Ve çalışanlar şu anda aldığı 240 liranın ortalama 5,5 katı kadar havacılık tazminatı alma imkanına sahip olacaktı. Bu gerçeklerin kamuoyu tarafından da çalışanlar tarafından da bilinmesinde büyük bir yarar vardır. Değerli izleyenler, değerli meteoroloji çalışanları, sizler kendi iradenizle üye olmak suretiyle bu sendikayı yetkili kıldınız. Siz aslında bugün karşılaştığımız soruna bir parçası oldunuz ve bugün mağduriyeti sizler yaşıyorsunuz. Sadece sizler yaşamıyorsunuz. Haksen üyeleri de, sendikasız olanlar da, başka sendika üyeleri de aynı mağduriyeti yaşıyor. Yani sonuçta neye çıkıyor? Ortada bir mağduriyet varsa sendika ayrımı gözetilmiyor. Onun için lütfen tercihlerinizi bir kez daha değerlendirin. Tercihlerinizi o masada sosyal taraf olarak, çalışandan yana taraf olarak Haksen'de kullanmanızı öneriyorum. Tavsiye ediyorum. Bu sizin özgür iradenizdir. Biz bugüne kadar hiç kimseyi bu anlamda ne vaatle ne olmayacak şeylerle üyelik noktasında bir talebimiz olmadı. Elbette ki çalışmalarımızı yapacağız ve çalışanlar bunu takdir edecekler. Şimdi gelelim esas önemli olan noktaya. Tabii ki meteorolojide büyük bir çoğunlukla yetki alan bu sendikaya tepkiler var. Doğal olarak. Şimdi sendika sanki bu işi kendisi yapmamış gibi, eğer diyor biz yetkiyi kaybedersek bu da gider. Toplu sözleşme hükümleri yasa yerine geçer. Bugün ödenmese bile son kuruşuna kadar bu para ödenmek zorundadır. Biz Haksen Konfederasyonu olarak bu işin takipçisiyiz. Bu konuda gerekli yasal başvurularımızı da derhal yapacağız. Meteoroloji yönetiminin de sorumluluk alarak bu sorunun derhal çözülmesi noktasında inisiyatif kullanmasını bekliyoruz. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum.